Ortamı burası. Akşamları burada kalıyor. Gündüzleri genelde telin etrafında sinek avlayarak geçiriyor gününü. Bakın gördüğünüz gibi hemen gün içerisinde vakit geçirdiği yere tırmanıyor. Buradan telin yukarıya çıkıyor. kırk beş dakikada o tarafa, kırk beş dakikada bu tarafa geliyor. Ve bu aradaki bütün sinekleri ateş ede ede gidiyor. Şimdi sanırım biraz karnı aç, hızlı davranıyor. Normalde bu kadar hızlı yürümez. Hadi gel bakalım şimdi seninle biraz avcılığa çıkalım. Nazlanma. Geliyor. Aldın mı? Sana helal olsun be. Ver. Vermiyorum. <laughs> Vermedim sana. Bugün çok yedin. Hadi tamam al al. Şaka yaptım. Sana helal olsun. Kral ya. Sen nasıl bir kralsın ya. Aferin sana. İsmini Renkli koyduk. Oğlum koydu ismini. Ee, nereden bulduk? Marmaris'te bulduk. Yaklaşık iki ay önce. Ee, biliyorsunuz o dönem hala devam eden maalesef orman yangınları var. Bacağının kenarında bir yarası vardı. Karıncalar da üstüne üşüşmüştü. Ee, biz de aldık. Vicdanımız el vermedi onu orada bırakmaya. Ee, aldık. Yaklaşık iki aydır bizim misafirimiz. Dükkanımızın maskotu oldu. Seviyoruz. Mahalleli, semt. Esnaf arkadaşlar da sağ olsunlar çok seviyorlar. Başta özellikle oğlum. Ee, iki aydır bakıyoruz, besliyoruz. Bizim de neşe kaynağımız oldu. Biz bunu aslına bakarsan batikon sürerek tedavi ettik. Daha sonrasında zaten e, araştırdık. E, sorduğumuz e, veteriner hekimler deri değiştirdikçe kendini yenileyeceğinden bahsetti. E, yaklaşık iki kere deri değiştirdi ve yarası şu anda iyi durumda. E, nasip olursa biz de Eylül ayı gibi tekrardan bunu Marmaris'te aldığımız yere bırakmayı düşünüyoruz.